Otomobil Gazetesi'nden herkese merhabalar. Bugünkü konumuz Formula birdeki son yarış Cidde'de genel olarak neler oldu? Bugün Uzay Alp Berksoy ile beraber biraz sizin için yorumlayacağız. Uzay merhabalar.
Merhaba.
İstersen ilk olarak aslında en çok konuşulması gereken noktayla başlayalım. Aramco tesislerine bir tür füzeyle saldırı yaşandı. Ama buna rağmen yarış devam etti. Tabii bu çok uzun bir süreçte başladı. Yaklaşık dört saat sırf sürücüler ile e, toplantı olduğunu hatırlıyorum. Senin genel olarak yorum nedir bu duruma?
Yani madem Rusya Grand Prix'si benzer bir sebepten iptal edildi, aynı tepkinin buraya da gösterilmesi gerektiğini düşünüyordum ben de. Hani hatta böyle olacağını emindim neredeyse. Böyle olmaması beni çok şaşırttı açıkçası. Hani pistin yirmi kilometre yanında bir yere füze saldırısı gerçekleştiriliyor ama hani bir gece sonra qualifying'e çıkıp yani bir sonraki günde yarışa çıkmaya ikna oluyor takımlar ve yönetim. Bu gerçekten yani bence inanılmaz. Yani sürreal bir durum bence.
Evet, gerçekten.
Hiçbir sporda gören <laughs> göremeyeceğim bir durum yani.
Bir de tamamen bağlantısız yerler de değil. Aramco aynı zamanda Aston Martin'in de sponsoru yani bu yarışta da bir bağlantısı vardı aslında.
Evet. Senin arka planında bile Aramco yazıyor her yerde yani. Öyle öyle bir önemi var yani bu yarış için aslında o sponsorun ve o sponsorun tesisine bir saldırı yapılıyor.
Evet yani,
Ama kimse tepki bile göstermedi neredeyse. No War diye çıktıkları e, sezona war olan bir yerde devam ediyorlar açıkçası.
yani ki bazı takım patronlarının verdiği yorumlar da çok ilginç. Örnek vermek gerekirse Mercedes takımının kaptanı Toto Wolff buranın kültüründe var bu durum dedi.
Evet.
Bana sorarsanız gerçekten birazcık daha iyi yorumlanabilirdi. Benim hoşuma giden bir yorum değil. Aynı şekilde ya zaten Red Bull'dan çok iyi tanıdığımız böyle yorumlarıyla Helmut Marko dedi ki Perez biraz korktu ama bu Meksika'da yaşamaktan çok da farklı değil. Yani gel
Yani bu inanılmaz yani.
diyecek hiçbir şeyimiz yok. Yani nasıl bu yorumlar o kadar
Gerçekten Helm, özellikle Helmut Marko'nun yorumu trajikomik yani. Hani
çok ciddi. Ya her zaman fikirleri konusunda çok kesin birisiydi ama bu kadarı da biraz bana sorarsanız
bu fazla oldu evet. Yani bu işin altında bir iş var bence.
evet.
Ben anlayamadım. Yani bütün takım patronları yarışmak istiyor. Pilotların hiçbir fikri dinlenmiyor. Yöneticiler gelip ikna etmeye çalışıyor pilotları dört buçuk saat.
Garip bir durum yani.
Yani aklıma gelen tek şey biraz yeşilliklerin bol olması ama hani belli de olmaz. Kesin bilmediğim bir şeyle ilgili yorum yapmayacağım. İstersen birazcık daha yarışın olaylarına girelim.
Evet.
İlk olarak Formula departmanında Schumacher maalesef sıralama turunda yaptığı kazadan dolayı ki evet iyi hastaneden de rapor geldi, katılamadı bu yarışa. Aynı zamanda bizim gururlarımızdan Cem Bölükbaşı da bir kaza yaptı maalesef. O da bu hafta sonunda katılamadı. Biraz talihsiz bir hafta sonu o yüzden.
İkisi de aynı virajda aynı şekilde kaza yaptılar ve yani bu pistin ne kadar riskli olduğunu gösteriyor. Aslında araçlar yani downforce'unun yüzde yetmiş seksenini zaten tabanıyla oluşturuyor Formula bir araçları şu anda ve yani araba körbe çıktığı an aslında patlamaya hazır bir bomba oluyor. Yani ne tarafa gideceğini tahmin etmek zor oluyor çünkü aynı noktada aynı şekilde Ocon ve e, Alonso da kay-, kayma yaşadı ama hani ikisi de şans eseri kurtardı durumu ama hani Schumacher'in durumu pek de iç açıcı değildi açıkçası kazadan sonra. Bir, bir saat boyunca zaten kazanın toplanması sürdü ve arabayı da göstermediler. Birazcık endişe ortamı oluştu. Schumacher'i en son hani bir buçuk saat sonra falan gördük herhalde, e, hastaneye götürülürken. Ama en azından iyi yani. Bu pistin birazcık daha bence hani güvenlik açısından düzeltilmesi gerekiyor. Bilmiyorum, sen nasıl düşünüyorsun?
Bence de kesinlikle geçen senelerde zaten birçok kazaya sebep olan bir pistti ve bu seneki özellikle araçların çoğu downforce'unu tabanını elde etmesinden dolayı herhangi bir dengede bozukluk gerçekten büyük kazalara yol açabiliyor. Geçen seneye göre bazı virajları birazcık daha genişlettiler ama yine de yeterli değil. Bu gerçekten çok kör ve çok dar, riskli bir pist. Bunun gerçekten el atılması gerekiyor. El atılması gerekiyor derken pistte çok iyi performans gösteremeyen bir başka takımımız da AlphaTauri motor sorunuyla devam ediyor. Yuki Tsunoda sıralamada maalesef yaptığı bir motor kazasından sonra da yarışa katılamadı. Ya Red Bull motorları bu sene en dayanıklısı olarak gözükmüyor ama yarışın kendisinde ana takımı yine iyi bir performans gösterebildi.
Evet. Yani AlphaTauri'de muhtemelen bir yani bir kronik bir sorun var çözemedikleri yaklaşık yani yani ben şunu anlayamıyorum.
AlphaTauri
Sezon öncesindeki testlerde Bahreyn'de günlerce sürüldü. Ee, ondan önce İspanya'da günlerce sürüldü Ba- Barcelona'da. Ama hemen yarışa geldiğinde patır patır döküldü arabalar. Ben inanamıyorum yani motor aynı motor arızasını nasıl arda arda günlerde hatta arda arda haftalarda çözemediklerini anlayamıyorum yani. Ama muhtemelen iki hafta süre var artık hani Avustralya'ya kadar ben inanıyorum ki çözecekler. Çünkü hani Tsunoda'ya da birazcık yazık oldu. Yani geçen sene zaten çok iyi bir sezon geçiremedi. Üstüne üstlük bu sezonda motor arızasıyla kaldı şimdi.
İlk yarışta da Gasly kalmıştı hatırlarsanız. Bence birazcık yani ad- arabada performans var muhtemelen ama performans için ilk önce motor lazım arabada ama arabada motor yok. Öyle bir sıkıntı var ama çözeceklerini düşünüyorum ben.
Evet. En hızlı araba yürüyen araba tabii ki de. Bu da biraz <laughs> önemli bir nokta. Bu yarışta ilk D N F oldu zaten. Aynı zamanda Albon ve Stroll kaza sonrası Albon üç sıra grid penaltısı aldı Avustralya Grand Prix'si için. Kazayı gördüyseniz aslında haklı bir seçenek bence. Hatta belki biraz daha verilmeliydi.
Evet.
Genel olarak yeni kuralları ben şu ana kadar beğendim. Hani penaltılar haklı duruyor. Genel bu fotoğraf.
Evet. Birazcık daha keskin kararlar vermeye çalışıyorlar ama yani en azından bu Albon kazası konusunda yapacak bir şey yok. Yani çok gerilerden bir atak denedi ve hani olmayan bir noktaya giriş yapmaya çalıştı. Frenajda da gerideydi aslında. Ben öyle hatırlıyorum en azından. Dolayısıyla yani üç sırayı hak etti birazcık.
Evet. Yani genel olarak bu sporda olan bir şey yarış kazası deyip istersen yarışın birazcık daha dolu dolu noktalarına geçelim. Sergio Perez sıralamada birinci başladı. Yalnız maalesef bu yarışı birincilikle bitiremedi. Bunun muhtemelen en büyük sebebi kendisi çok iyi giderken erken bir pit stop stratejisine geçti. Ama ondan hemen sonra Nicholas Latifi kaza yaptığı için Virtual Safety Car güvenlik arabası ortaya çıktı ve herkes beleş bir pit stop aldı. O yüzden Leclerc arkasına düştü.
Evet.
Sen ne düşünüyorsun bu konuyla ilgili?
Yani Perez'in bayağı bir şanssızlığı oldu ama orada benim anladığım kadarıyla Leclerc bir küçük bir fake attılar orada Ferrari. Çünkü e, bütün e, pit ekibi dışarı çıktı lastiklerle. Leclerc'e dediler ki işte bu turu hızlı at, bir sonraki tur seni içeri alacağız dediler. Leclerc bayağı arayı kapattı. Hani iki nokta iki saniye falan vardı aralarındaki fark. Hani bir nokta altı bir nokta dört civarına düşürdü e, Perez'le olan farkını. Sonrasında Perez'in pite girdiğini görünce dışarıda kaldılar. Ya da zaten Perez'i içeri sokmak için yaptılar o hamleyi, onu bilmiyorum ama e, şansına Leclerc'in bayağı bir şansına e, e, güvenlik aracı çıktı ve aradaki farkı hani kendi lehine çevirdi ve birinciliği aldı açıkçası. Tamamen şans meselesi birazcık.
Kesinlikle. Biraz orada şans gerçekten rol oynadı. Şansın çok rol oynamadığı insanlardan birisine geçtiğimizde ise Lewis Hamilton yedi kere dünya şampiyonu bu yarışta çok iyi bir performans gösteremedi. Zaten sıralamada on altıncı bitirmişti. Ondan sonra çok ilerleme gösteremedi.
Evet.
Yani bence buradaki en büyük konuşması gereken şey Hamilton'ın performansı bu yarış çok iyi değilken George Russell hem dördüncü bitirdi hem sıralamada gayet yüksek bir pozisyondaydı. Sen bu konuda ne düşünüyorsun?
Düzeltiyorum. Küçücük George Russell beşinci bitirdi burayı.
Ee, evet, George Russell beşinci bitirdi. Ee, Hamilton istediği dengeyi bulamadı. Aslında ikisinin qualifying turlarında karşılaştırdığımızda neden Hamilton'ın on altıncı olduğunu da anlıyoruz. Çünkü Hamilton araca güvenmiyor aslında bence. Sürüşünden ben bunu düşünüyorum. Normalde hani full atak gidebilen ve hani qualifying'in son turlarında özellikle bir anda çıkıp en hızlı turu çıkartabilen adam şu an duvarlara yaklaşmıyordu bile. Hani Suudi Arabistan'ın duvarlarından korkacak hali yok koskoca Hamilton'ın. Yani adam demek ki arabaya güvenmedi. Russell birazcık da araçtaki dengeyi hissedebiliyor bana bana göre, benim, yani bana göre. Ama e, şöyle bir durum var. Hamilton'ın aracında ilk yani sürekli bir oynaşma var aslında geçen haftadan beri. Sürekli bir şeyler deniyorlar. Sürekli bu e, aracın yere çarpma, hani porpoising sorununu çözmeye çalışıyorlar. Bugün bu sefer de tıraşlı bir arka kanat denediler. Yani arka kanadı bayağı azalttılar. Çünkü araçta düzlük hızı yok. Düzlük hızı olmadığı için adamlar artık arka kanadı tıraşladılar ki düzlüklerde hızlanalım. Ee, yarışta en azından racecraft'ı kullanarak birazcık hani e, defans yaparız, atak yaparız. Hani düzlüklerde, virajlarda da zaten hani geçiş yapmak zor. Hani düzlüklerdeki olan hızımızı kullanarak geçiş yapmaya çalışırız diye düşündüler. Ya pozisyonumuzu korumaya çalışırız. Böyle bir şey denediler. Dolayısıyla qualifying'de geride kaldılar. Çünkü qualifying'de downforce önemli ama yarışta birazcık daha top speed'e yönelik araç lazım. Çünkü lastikleri de daha korumak kolay oluyor düzlükte hızlı olduğunda. Ee, bir lastikleri daha az yıpratmış oluyorsun. Açıkçası o yüzden yarış performansı bence Hamilton'ın iyiydi. Her ne kadar önündeki adamlar biraz arıza yaşayıp da D N F olsalar da Hamilton yine puan almayı başardı bence bu hafta sonundan puanını çıkarttı. Tabii onun için hiçbir şey değil bir puan ama
Kendisi radyoda sonra onunculuktan puan geliyor mu diye sordu. Tabii çok bildiği bir yer değil. Pozisyon çok alışık.
evet, yani alışık olduğu bir yer değil tabii adamın yani. Russell bu hafta sonunda bence araçtan maksimumunu çıkarttı yani. Zaten onlar üçüncü en iyi araba şu an benim gözümde veya her göz, herkesin gözünde. Üçü, üçüncü olmayı başardı aslında hani araç klasmanına bakılırsa. Hani birinci Red Bull oldu, ikinci Ferrari oldu gibi düşünürsek yarış sonucunda üçüncü bence Mercedes'ti.
Benim gözümde şu an üçüncülük gerçekten çok yakın bir pozisyon ama Mercedes'in yıl geçtikçe bir sürü upgrade getireceğini tahmin ediyorum mühendislik konusunda. Gerçekten iyiler. O yüzden sezon ilerledikçe gerçekten çok daha hızlanacaklarını tahmin ediyorum. En de sonunda bir kesin üçüncülük orada bence mevcut olacak.
Mercedes'in ya söyle.
Yalnız
Sen söyle.
En büyük sorunlarından birisi de sadece kendi takımlarında da değil, diğer takımlardan da belli olacak bir şekilde motorları yeterince güçlü gözükmüyor bu sezon. Birazcık muhtemelen orada kolay gittiler.
Evet. Genel olarak Mercedes motorlu araçların e, düzlük hızında veya genel manada tur zamanında bir hani sıkıntı var. Her yerde kayıp yaşıyorlar. Yani sadece artık düzlükte değil, bence her yerde kayıp yaşıyorlar. Araçtaki dengeyi oturtamıyorlar. Bu dediğimiz hani sürekli bahsedilen porpoising sorunundan dolayı hani aracı yere yaklaştıramıyorlar. Aracı yere yaklaştıramayınca ağırlık merkezi kayıyor. Yani yukarıda kalıyor. Ağırlık merkezi yukarıda kalınca virajda istedikleri dönüşü, istedikleri oversteer, understeer dengesini yakalayamıyorlar. Bu bunu çözmeye çalışıyorlar bence. Bunu çözseler birazcık, yani motor çünkü geçen sene zaten iyiydi. En iyi motor bence Mercedes motoruydu. En dayanıklı ve en hızlı olan motor oydu. Özellikle son yarışlarda yani Hamilton'ın mesela geçen seneki Suudi Arabistan Grand Prix'sinde ön kanadı kırık olmasına rağmen hala fastest lap atıyordu adam. Yani demek ki araba iyiydi, motor iyiydi ama bu sene her şey sanki silinip baştan yazılıyor. Her şey bambaşka ilerliyor.
Belki yeni şaseye entegre etme konusunda çok iyi bir iş çıkaramazlar.
Evet, olabilir.
Birazcık ısıyı halletmek için.
Olabilir.
Mercedes'ten hemen bu sefer birazcık konuyu değiştiriyorum. Çünkü bence konuşulması gereken konulardan birisi de Alpine takımı. Yine pembe Alonso ve Ocon gerçekten çok güzel bir şov verdiler bize.
Evet, evet. Evet,
Çok davetli, tartışmalı bir konuydu. Aslında ne kadar güzel olsa da ben Alonso'ya birazcık daha yer verilmesi gerektiğini düşündüm. Çünkü Alonso Russell'a çok yaklaşıyordu ama Ocon'la yaptığı biraz savaşlardan dolayı biraz geride kaldı o yüzden. Yine de çok izlemesi zevkliydi.
evet. Bence yani ikisinin yarışması birbirleri açısından kötü oldu ama bizim açımızdan mükemmel oldu. Yani güzel bir yarış izlemiş olduk.
Evet.
Bu konuda hani tabii ki de yavaşladılar ama hani arkadan Bottas da yetişti bir yerden sonra. O da dahil oldu ve o konu geçti aslında. O ikisinin savaşını da en sonunda zaten e, takım emriyle artık yerlerinizi koruyun yeterli dediler. Çünkü muhtemelen kalp krizi geçirmeye başlamışlardı yani. Çünkü İşler, işler kızışıyordu yani bir yerden sonra ama işte güzel yani yeni regülasyonların güzelliği geriye yani biri geçtiği zaman direkt e, kopmuyor.
Evet.
Geçilen tekrardan savaş verebiliyor. Bu bayağı iyi yani bize de görsel bir zevk oluyor.
Evet. Ben zaten yani bekliyordum tabii ki de yakın savaşların birazcık daha artmasını ama ön kanadın ne kadar daha yerden yukarıda olduğunu görünce evet tahmin ettim yani arkadan gelen hava kanallarının çok fark etmeyeceğini.
Bunu da demişken aslında en dolu noktası olan tabii ki de şampiyonluk yarışına geçelim. Aslında bu yarışta muhtemelen beklenen ya Leclerc ya da Sergio Perez'di ama Max güzel bir performans gösterdi ve son yarışın son turlarındaki performansı gerçekten çok iyiydi. Çok güzel bir kapışma oldu. Sen ne düşünüyorsun?
Öncelikle bunlar, bu iki yani muazzam pilotun kapışmasını biraz başa sarmak lazım yarışın ortalarına. Max e, ikinciliği aldıktan sonra e, pit duvarıyla şöyle bir konuşması var diye hatırlıyorum. E, bırak Leclerc lastiklerini yesin, biz e, onun arkasında kalmaya çalışalım tarzında bir mevzu döndü orada. Ve yarış boyunca bence e, Verstappen birazcık hani geride kaldı bilerek, ben böyle düşünüyorum. Hem e, Carlos'la olan hani Leclerc'le kapışsa Carlos gelebilir veya hani arkadan gelebilirler. Onların ikisi hızlarını kullanarak hani Ocon ve Alonso'nun yaptığını yapmayarak biraz koptular açıkçası birkaç saniye. Sonrasında e, ben Verstappen'in lastikleri muhtemelen bir tık daha iyiydi. Kapışmalarda böyle viraj çıkışlarında belliydi çünkü hani Leclerc arkadan kayıyordu sürekli gaza oturduğunda. Hani araba böyle hani viraj çıkışında çok istemiyordu gitmek açıkçası lastikler. Ve yani D R S için bile çok ilginç bir savaş verdiler. Yani geçen sene Hamilton'la çok tartışmalı bir konu olmuştu. Hani Verstappen bir anda frene basmıştı, işte Hamilton arkadan çarpmıştı falan.
Evet.
Hani aynı mevzunun bir benzeri ama kazasız olanı burada da yaşandı. Acayip yani acayip bir şey turlardı yani, tur serisiydi yani. Açıklamak yani bunu izlemek lazım yani, buna nasıl bir nasıl bir yorum yapılıyor izlemek veya yaşamak lazım yani, çünkü çok heyecan vericiydi.
Kesinlikle. Şu an YouTube'da var. Formula birin kendi sayfasına gidip kesinlikle izlemenizi öneririz. Genel olarak kazananımız Max Verstappen oldu.
Evet.
Şampiyon da hala değil ilk yarışındaki talihsiz e, hatalardan dolayı. Ama ben tahmin ediyorum ki bu sene genel olarak Leclerc ve Max arasında geçecek. Ben Sainz'dan da çok mutluydum ama sanki Ferrari içerisinde birazcık ikinci adam pozisyonuna gitmeye başladı.
Evet. Sainz yarış hızını tutturamıyor bir, bir türlü Leclerc'e karşı. Eğer mesela e, Verstappen'le Leclerc kapışıyorken orada bulunabilseydi belki de hani Verstappen bu kadar kolay atak yapamayabilirdi. Çünkü hani ataklardan biri başarısız çıktığı anda arkanda Sainz var. Sainz hemen Verstappen'e atak yapıp hani Leclerc'i kopartabilirdi. Leclerc uçup gidebilirdi o sırada. İkisinin en yani ikisinin savaşında bence Leclerc'in biraz geri düşmesinin de e, sebeplerinden biri oydu. Yani Sainz'ın orada olmamasıydı. Olamadı orada hani o an.
E, o yüzden Verstappen bir tık daha üstün kaldı açıkçası pilotaj olarak da bence.
Evet.
Yani çok iyi analiz etti Leclerc'i. Leclerc'in Leclerc birkaç tur savunabildi ama Verstappen aynı anda radyodan belirli şeyler söyleyerek biraz e, hani biraz serzenişte bulunarak aynen yani birazcık hani sürekli bir konuştu.
Oyunları.
Aynı zamanda da aynı zamanda çok hızlı sürdü. Aynı zamanda hani E R S'i ne zaman kullanacağını, hani elektrik enerjisini ne zaman kullanacağını çok iyi planladı Leclerc'e göre. Sonrasında da atağını gerçekleştirip geçti. Ama tabii bu ikisinin kapışması sırasında da Albon'la Stroll'ün kazası yaşandı ve birinci sektörde sarı bayraklar çıktı. Dolayısıyla bir yerde e, Leclerc çok yakınken D R S açamadı. Verstappen'in arkasındaydı ve D R S'ini açamadı. Belki de hani o kaza yaşanmasaydı şu anda farklı bir şey konuşuyor olurduk. Belki de hani şu anda Leclerc'in ka- kazanmasını konuşuyor olurduk. Ama tabii bu da bir Leclerc'in şanssızlığı oldu yarışta. Ama işte oluyor böyle şeyler.
Bir sonraki yarışlarda göreceğiz belki, evet. Talihsizlikler her zaman oluyor ama bence genel olarak çok zevkli bir yarıştı. Zaten Saudi Arabian Grand Prix'yi yaklaşık bir sekiz sene daha görmemiz bekleniyor. Uzun bir kontratları var.
Evet. Evet.
Yani pist her zaman bir heyecan getiriyor, orası kesin. Ne kadar pilotlar için eğlencelidir o ayrı bir konu. Ama bence genel olarak zevkliydi. Umarım daha böyle işlerde görürüz. Otomobil Gazetesi'nden de genel olarak bu kadardı. Umarım yorumları beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz abone olmayı unutmayın ve herhangi bir sorunuz varsa yorumlara yazın. Size cevap vermeye çalışırız. İyi günler dileriz.
İyi günler.